وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Kur'an tilaveti için Merkez Büyük Camii Müezzin Kayyumu Sayın Hüseyin Akbulut hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sayın Protokol, kıymetli konuklar, bir telgrafımız var. Sayın Vural Özdemir, Tanaba Belediye Başkanı. Bugünkü temelini atacağımız camimizin temel atma törenine katılmayı çok arzulamama rağmen önceden belirlenmiş ilçe ilçe Anadolu aydınlatma ve bilgilendirme toplantılarında görevli olmam hasebiyle programınıza katılamıyorum. Camimizin Tanaba kasabamıza hayırlı olmasını temenni ediyor. Camimizin yapımında emeği geçen, rahmeti Rahman'a kavuşan Emin hocamızın kıymetli evlatlarını tebrik ediyorum. Ayrıca bu caminin organizasyon işlerini yürüten başta şahsınız ve tüm belediye çalışanlarınızı tebrik ediyorum. Saygılarımla Yücel Bulut, Tokat Milletvekili. Sayın Protokol, kıymetli konuklar, Muhammed Emin Saraç Camii temel atma törenimizde konuşmalarını yapmak üzere Tanaba Belediye Başkanımız Sayın Vural Özdemir, Özdemir'in teşriflerini arz ederim.